Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Bugün Bel Karper grevinden grevci işçi Hasan Tunca ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bugün grevin 108. günü geride bırakılmış oldu ve aslında birçok zorlukla ve patronun grevi kırmak için kullandığı farklı farklı yöntemlerle mücadele ediyorsunuz.
Evet, doğru.
Ve gücünüz ve başarınız için teşekkür ederek başlamış olayım ben yayına. Ben yakın zamanda yaşanan grev kırıcılık eylemlerini sormak istiyorum aslında. Neler oluyor şu anda? Grevi kırmak için neler yapıyor patron?
Dediğiniz gibi şu an grevimizin 108. günündeyiz. Patronumuz, hani şu anda patronu biz görmedik de şu an hani grev kırıcılığına devam ediyor. Kaçak işçi sokarak, jandarmayı arkasına alarak, kaymakamı arkasına alarak yoluna devam etmeye çalışıyor.
Hı hı. Galiba bugün hatta bir ceza kesildi size. Gerekçesi neydi ve neden böyle bir şey yaşandı sizce?
Şimdi biz servislerin işlerini göremiyoruz. Filmli camlar.
Hı hı.
Arabada kim olduğu, kim gittiği belli değil. Ondan dolayı da servislerin önünü kestik. Haklı bir şekilde hani kim olduğunu dedik ki hani bizden olan arkadaşlar insin, geçsinler, yolunda devam etsinler, çalışabilirler, sıkıntı yok. Ama dedik kaçak işçi çalışamaz.
Hı hı.
Ondan dolayı da bir de jandarma kaymakamın yetkisini alarak da bize 12.800 lira ceza kesti.
Peki şunu sormak istiyorum. Aynı zamanda patronun yaptığı bir de şöyle bir şey var. Grevdeki işçileri işten atıyor.
Evet, şu an 5 tane arkadaşımızı çıkardı. Kod 29'dan ahlaksızlıktan olarak şu an 5 arkadaşımızı işten çıkardı. Onların yerine işçi almaya çalışıyor. Kanunen yaptığı yasal değil. Grevdeki işçinin yerine işçi alamaz. Şu an bizim askıda hani ne girdik ne çıktık. Şu an alamaz yani. Ondan dolayı işçi alıyor. Biz de onları engellemeye çalışıyoruz. Onlar bize kanun yönünden diyorlar böyle böyle ama hiç bizim arkamızda kesinlikle durmuyorlar kanun yönünden. Bize gelince ceza, onlara gelince hiçbir şey yok. Yani böyle gidiyor yani.
Kaçak işçi sokmaya devam ediyor yani patron içeri, değil mi?
Evet, evet. Kaçak işçi sokmaya devam ediyor. Hatta bugün servisin önünü bir kere daha kestik. O kaçak işçiyi tekrar içeri sokmadık. Gereken neyse yaptık.
Hı hı.
Peki tüm bu yaşananlara rağmen grev nasıl gidiyor diye sorsam, yani patronun tüm bu yaptıklarına rağmen grevdeki enerji nasıl, nasıl geçiyor günleriniz?
Vallahi biz orada bir aile olduk. Hani herkes bir aile içinde yaşıyor. O patron ne kadar grev kırmaya da çalışsa biz orada kırılmayacağız. Hani şu an 108 değil 1000 gün olsa da hala durmaya devam edeceğiz. Moralimiz gayet iyi. Sendikamız arkamızda. Birlikten ve güç doğuyor yani.
Evet, benim sorularım bu kadar aslında. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bizi yayına aldığınız için teşekkür ediyorum. Yanımızda olduğunuz için, her zaman yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğim, dediğim gibi işveren karşısında direnmeye devam edeceğiz. Ne zaman ki oldu ki masaya oturana kadar, masaya oturduktan sonra içeride de devam edeceğiz bu işe. Hani artık birlikteliğimizi bozmak yok. Sendika bize bu birlikteliği sağladı yani. Hepimiz bir kardeş olduk, hepimiz bir aile olduk. Hani biz artık bundan sonra içeride de kırılmayız, dışarıda da kırılmayız yani.
Teşekkürler. Evet sevgili Umut-Sen takipçileri, bugün Bel Karper grevinden Hasan Tunca ile beraberdik. Grevi sürekli olarak sabote etmeye çalışan patrona karşı azimle direndiklerini ve grevi sürdürdüklerini kendisinden dinlemiş olduk. Biz de Belkarper'e sendika girene kadar, Tek Gıda İş girene kadar grevin süreceğine eminiz. Başka bir yayında görüşmek üzere.
İyi akşamlar.